Arkadaşlar bugün
Üçüncü bölümdeyiz.
Karışık serisinin 3. bölümü ve ben Evet işte ben bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar.
Kargaşa.
Biz polis yerini bitirdik. Ben kayıtı açmayı unutmuşum. Bu bir. İkincisi uzaya uçtuk. Üçüncüsü belediye binası bitti. Hepsinin için teker teker göstereceğim, merak etmeyin.
Hira'nın evini de bitirdik. Hastaneyi de yapımına başlattık.
Evet, Hira'nın evi de bitti. Şöyle Hira'nın evi.
Yarısını ben yaptım.
Bura hastane yapım başladı. Bura Zeynep'in yeni evi.
Ben aslında ki evi de düzdüm ben.
Evet. He, bir de yolları yaptık şöyle.
Yollar çok güzel. Dur bir akşam yapayım da öyle.
Evet.
Akşam. Bu arada önce bize konusuyla ya biz yapamıyoruz.
<laughs>
Yaptım bakın.
Böyle bir yol yaptım. Bu arada arkadaşlar yeni başkan benim, yolları da ben yaptım. Eski
Ama yarın değişiyor.
başkan işini düzgün yapamadığı için ayrıldı. Yeni başkan benim. Buralarda arkadaşlar ben düzdüm. Böyle odalar hepsini ben yaptım. Buraya silahlar, kıyafetler gelecek. Polis yeri bura. Burası sorgu yeri, böyle oturacak. Buraya sorguya çekecekler, anladınız siz. Burası polisin yeri. Yani polislerin başkanının böyle oturuyor işte.
Komutan.
Evet, komutanın yeri. Buraya merdiven.
Ya birinde ne gidip su yapsana.
Tamam. Bura hapishanemiz. Şöyle.
Abla sen de Minecraft'a giriyor musun?
Böyle hapis.
Ne?
Şimdi Hira'nın evinin içini göstereceğim. Ondan sonra başka nereye gösterelim? Zeynep'in evinin içini.
Evet.
Başka yolları zaten gördüm de belediye binasını. İlk Zeynep'in evinin içini görün.
Belediye binasını tam olarak ben yaptım.
Zeynep'in Evet, ben de içini düzdüm.
Daha ama tam düzülmedi.
Evet. Böyle birinci katı şu orospu zombi bir gitse. Bir dakika.
Bu arada şeyleri büyülü koyuyorum ama hepsini de büyülü. Saniye geri tartışma.
Tamam. Okey.
Zeynep abla giriyor mu Minecraft'a? Üçüncü bölümdeyiz ya.
Çıkacağım. Niye? Giremem ben o zaman.
Girersin.
Gireceğim.
Sen bir dene.
Ben giremedim. Girerse girer. Tamam. Okey. Gel.
Böyle çok boş bir ev olmuş bence.
Zeynep şeyi de çek, çarpı makinesini.
Böyle de bir tane merdiven var şöyle. Burada Hira'nın evi şu. Hemen yoldan gidelim. Yani yolda görmüş olursunuz. Etrafta böyle oturaklar da var. Mesela yoruldum diye zombilerle beraber böyle oturulur.
Dur ben bakayım.
Hira'nın evinin içini tanıt.
Tamam.
İlk Hira'kini mi tanıtayım? Böyle gidelim.
Seninkini tanıttım zaten.
Evimi beğendim. Şöyle giriyoruz daha arkadaşlar düzülmedi çünkü Hira daha yok. Buradan işte böyle görünüşünü şöyle göstereyim size. Şöyle Muhammed yaptı. Hira beceremediği için. Geri buradan çıkıyoruz. Burada ikinci kata nasıl girmeyi düşüneceğiz bilmiyorum. Şuradan gireceğiz bence. Bilmiyorum. Bura üçüncü kat. Şöyle aşağı iniyoruz. Burada ikinci katta arkadaşlar. Böyleydi. Hira'nın evi böyle. Sıra nereye gezdireyim Nehir'cim?
Sen bekle.
İşte şöyle görünüşünü göster.
Bu arada bitti.
Yollar gezdir.
Bu arada zırhlar bitti.
Böyle işte güzel bir ev Muhammed yaptı.
Sonra da kılıçları vereyim.
Hira pembe istedim. Arkadaşlar bu ev benim ha. Evimin içinde zombi var. Full set. Evime basmış. Full set değil de işte.
Evet tamam, evet çabuk.
Tamam, ilk şehrimiz Muhammed'in evinde başlıyor herhalde. Başka ev yok şuralarda falan. Evet. Yani evdeymişim, polisten başlıyor. İşte polisten şöyle. Aha. Arkadaşlar ne oluyor? Ben bir deliğe düştüm. Sabah yapar mısınız?
Yatacak.
Yok.
Hadi koşun.
Arkadaşlar bir yatalım.
Oyuna katıldı yiyor mu?
Yok.
Ben buradan gidiyorum.
Buradan işte düştüm oraya, ne bileyim. İşte ondan sonra arkadaşlar buraya Nehir'in villasına geliyoruz.
Oyundan ayrıldı.
Nehir size tanıtmıştır. Zeyno oyundan ayrıldı dedi. Ondan sonra işte
Hadi siz Zeynep abla git yat.
sabah oldu deli.
Ha vallahi yatabilir, git yat. Tamam, dördüncü yatıyor.
Dur. Ondan sonra buradan geliyoruz. Şu ilk önce bu şehre girelim mi buraya mı? Önce buraya girelim arkadaşlar. Burada Nehir'in şeyi var işte, mahkeme var. Üst katı ne Nehir burayın?
Benim odam ve dertliler için oturma yeri.
Evet bura işte böyle ora. Tamam.
Abla zırhları.
Geri ondan sonra burada bir tane belediye başkanı var. Şöyle göstereyim. Muhammed yaptı gene. Mimar Muhammed. Böyle herhalde mahkemeyi de Muhammed yaptı. Yarısını.
Yo ben yalan.
Yarısını.
Ondan sonra Muhammed'in evine giriş yapıyoruz. Şöyle güzel bir cam dekoleli. Şöyle bir şey. Böyle bakabiliyorsunuz. İşte bir değişik şekil yapmış. Güzel yani.
Tut.
Arkadaşlar Nehir tanıtmamış, kendikini tanıtıyorum.
<laughs>
Şuradan şöyle girelim. Burada işte mutfağı var. Mutfak. Nehirde arkadaşlar normalde Craft'ında şey yok. İşte bunun adı neyse bundan yok. Şimdi var.
Evet arkadaşlar, ben geri geldim. 2 dakikalık bir işim vardı, özür.
Böyle bir şeyin içinde.
Burası böyle bir şey işte, komut bulan falan var.
Ben yapayım Kerem sen bana yardım edecektin.
Böyle zıplıyorum üstünde. Geliyorum, merak etme, daha evimi tutmadım.
Tamam. Okey.
Burada ikinci katımızda. Arkadaşlar ben zaten size bir kere tanıtmıştım. Birinci bölümü veya ikinci bölümü izlediyseniz bilirsiniz zaten. Şu anda gidip belediye binasının içini düzeceğim. Evet. Belediye binamı tanıtıyorum arkadaşlar. Burası toplantı yeri. Böyle oturuyoruz, toplantı yapıyoruz. İşte buraları böyle, burada işte vatandaşlar oturuyor. Burası da ikinci katımız. Böyle yasalar var burada. Daha yasalara koymadık ama. Burada benim odam arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Başka da bir şey yok zaten. Çok da büyük bir belediye binası yapmak istemedik. Mimar Bey'le de Mimar Bey.
Evet.
Böyle ne gerek var yani?
Silahlar bitti, gel.
Kapının güzelliğine. Evet arkadaşlar, size 2 dakika silahları da tanıtayım.
Yaylara falan filan büyü basmadım, mızrak. Ama setler büyülü.
Sağ ol Tavuk Bey, kapıyı benim için açtığın için.
Mimar Bey hadi bana yardım et ya.
Oha ama çok güzel olmuş.
Mimar Bey. Şimdi ay.
Hepsinde de aynı büyü var.
Mimar Bey. İşiniz bitti mi?
Bak. Evet.
Hadi yardım et.
Ama benim zaten kendi işim var. Bir tane yere yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ama abla diğer özellikle yapacağım ya.
Ne?
Azıcık azıcık.
Vallahi hiç yapamam.
Tabii. Belediye yaptım.
Mehmet Bey gelin, sizden paranızı da vereyim ben. Bankaya mı yatırmak istersiniz?
Bankaya yatırım. Olmayan.
<laughs> Birazdan yaparız bankayı. Hiç merak etmeyiniz.
Abla olmayan bankaya yatırırız.
Bir şey olmaz Mehmet, hiç sorun.
Mimar Bey nasıl bir banka yapalım? Sizce nereye yapalım?
Mimar Bey azıcık bu hastaneyi sonra düzer misiniz ya?
Mimar Bey böyle buraya yapmak istiyorum. Burası benim arsam, düzleştiririm.
Neyi? Ağaç ev yapmayacak mıydık?
Yok.
Burası olabilir ama kare de.
Ben burayı düzelteceğim Mimar Bey.
Ne yapacaktın?
Bank. Burada eczane olacak mı?
Evet.
Dur şunu silelim. Eczane.
Hastaneye içine mi eczane yapacaksın?
Yo.
Ha tamam.
Şişe yazıyorum eczane. Dur neydi?
Bir çabuk gelin.
Tamam daha gelmedim, korkma.
Nereye?
Hakimiyenin belediye başkanına, bence belediye başkanına gidelim.
Mal belediye başkanındayım ben.
What?
What a day.
Mehmet yolda yürüyerek gidelim. İstersen.
Evet arkadaşlar, herkes toplansın lütfen. Kepoşumuzu 2 dakika.
Tık tık.
Sen de şuraya otur Kepoş.
Tık tık.
Öldürecek yeter.
Tık tık.
Açılıyor.
Gelin gelin sakin.
Geliyorum. Nereye oturayım?
Önüme otur işte, nereye oturacaksın?
Abi oturacağım.
Köpoş bana küstüm netti.
Ne Mehmet mi başkan?
Yok. Mehmet yerine geçsen görüyorum. Gerçek sana ceza veririm bir daha şey yapamam da.
Oturuyorum ben. Tam önündeyim yani. Konuşun.
Başkanım bir şey diyebilir miyim?
Aha.
Ben senin yardımcın olmak istiyorum.
Ben de istiyorum. Ben sana başkanlığımı verdim.
Ne yapacağım?
Hadi lan oyuna başlayalım.
Köpeğime vurma.
Vurmuyorum, yittirdim biraz. Üstüme oturuyordum.
<laughs>
Yak yak yak.
Çıkmayın lütfen, oturun. Sizinle özel bir konuşma yapmam lazım.
Konuşun.
Bildiğiniz gibi Bubble aşireti 6 kişi.
Evet. Evet.
6'ydı değil mi? Yanlış hesaplamadıysam.
Evet, 6. Evet.
Ve bu 6 kişi sadece genelde 3 oyunda oluyor. Bunun neden? Buna bir ceza bulmamız lazım.
Ne dedin?
Bubble aşireti 6 kişi fakat
Ha. Ha. Tek 3 kişi oluyorum ben.
evet, buna bir ceza bulmamız lazım. Bazıları bilerek oyuna girmiyor.
Kim o 6 biri Ayşenur.
Evet, bazıları da zorunlu olduğu için girmiyor.
Ama bence girmeleri lazım.
En zaman O zamanlar olduğu zaman.
Bunun yerine ünvan vermek istiyorum ben insanlara.
Neymiş o?
Mesela siz eski torpaksınız.
Evet.
Evet.
Abla Berat abi gibi.
<laughs> Onlarsa
Nehir bak gittim. Nehir yerinde otur hele. Nehir bak. Buraya bak. Ekrana bak. Benim ekranıma.
aferin.
Stop. <laughs> Canım sıkıldı.
Ceza yerine yüzümü karaladın.
Niye? Ya ne yüzüne?
He.
Şeyini karaladım.
Ne?
Kıyafetini. Sana otur sana şey yapacağım.
Yalanla gördün mü? Ne?
Damatlık yapacağım.
Yapma.
Dur yapayım.
Girin ceza yerine.
Yapıyor deli misin? Ne dur dur dinliyorum.
Ya <laughs> yüzümü nasıl karalarsın sen? Ben başkanım.
Ya canım sıkılıyor. Birisi ceza ise de hapse atsın.
He Zeynep gel lütfen.
Yo.
Zeynep Hanım ya yaptığınız doğru bir şey değil. Saygısızlık.
Ama sende görükmüyor o.
Zeynep Hanım saygısızlık diyorum. Lütfen gelin.
Hangi?
<laughs> Artı başkana hakaret.
Başkana hak vereyim.
<laughs>
Tamam sustum.
Hemen abla şey diyorum artık.
Ya tamam ne ya? Hayır neydi ben? Öylesine tek eğlencesine yüzünü bile karalamadım ya. Öylesine kıyafetini karaladım.
Yalanla yüzümü. Bana sövdün.
Oh sövdün mü?
E,
Oha!
o zaman hastaneyi bugün içinde bitiriyorsun. Cezan bu, tamam mı?
Tövbe!
<laughs> Cezan bu, tamam mı?
Ama tek başıma yapamıyorum ki.
Mimar Bey bankayı bitirdikten sonra size yardıma gel.
Oy! Şarjımız bitene kadar.
Ben şarjım daha
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.